Hayatım. Bak ne gördüm havaalanında. Hiç bahsetmedin bana bundan. Çok güzel çıkmışsın baksana.
Konuşmamız lazım.
Konuşuruz konuşuruz. Bekle biraz.
Burak, yapma.
Deniz benimle evlenir misin?
Yapamam.
Ne demek yapamam?
Seninle evlenemem.
Neden?
Çünkü
Deniz neyin var senin? Neyin var? Ha oyunculuk meselesi ise ben, ben onu düşündüm Deniz. Devam edeceksin. O konuda haklısın. Ben de sana hep destek olacağım. Deniz neler oluyor? Neyin var senin? Ha?
sana aşık değilim Burak.
Saçmalama Deniz, ne demek sana aşık değilim?
Üzgünüm.
Ne zaman anladın bunu? Ben yokken ne oldu ya? Yani doğru dürüst bir şeyler söylesene Deniz, ne demek? Böyle birdenbire sana aşık değilim. Neden, nereden çıktı şimdi?
Çünkü e, başka birine aşık oldum.
Çünkü? Saçmalama Deniz, sen bana kızgınsın o kadar. Ne demek başka birine aşık oldum? <laughs> Yani ne oldu son üç günde? Kim bu, ne iş yapıyor ha?
Kim olduğunun hiçbir önemi yok. Ya Burak, böyle bir şey olmasaydı da biliyorsun biz hiçbir zaman tam olmadık. Bir şeyler hep eksikti.
Ne, ne, ne eksikti Deniz? Ben buraya gelene kadar her şey tamamdı.
Burak yapma.
Ne yaptım ben sana Deniz? Yani ne, neyi eksik? Ya fazla mı üstüne düştüm ha? Ya, ya da hiç ilgilenmedim mi? Her zaman yanındaydım. Her zaman. En kötü gününde ben vardım yanında.
En son ne zaman bana dokunduğunda içinde bir şeyler titredi Burak? Hı? Sadece bir yer ben orada olduğum için senin için güzel gözüktü mü? Ya da yanında ben olduğum için, yalnızca ben olduğum için çok mutlu hissettin mi kendini? Ya birlikte geçirdiğimiz kısacık bir an senin için her şey bedel oldu mu hiç?
Siz ne yaptınız Deniz? Yattınız mı?
Ne soruyorsun ya?
Ha?
Bu, bunların ne önemi var?
Soruyorum işte, yattınız mı?
Bunların cevabını bilmek istiyor musun?
Yattınız mı Deniz? Deniz. Deniz yattınız mı? Ha? Ne zaman? Ben yokken mi? Yoksa ben buradayken mi? Hı? En son ne zaman? En son ne zaman?
Dur gitme. Bu, bu, bu gerçek değil ya.
Hayır gerçek gerçek. Sorduğun sorulara bak ya.
Son bir fırsat ver bana ne olur.
İnan bana bize fırsat vermek için gidiyorum. Bence geç bile kalmışız.
Son bir fırsat.
Doktor Cem e,